Konuşarak Öğren İngilizce eğitimlerine hoş geldiniz. Bu bölümde Spider-Man filminden bir sahneyi inceleyeceğiz. Video boyunca birçok İngilizce konuyu görecek ve örnek cümlelerle bol bol pekiştireceğiz. Şimdi bu video boyunca karşınıza çıkacak İngilizce kelimelere bakalım. Videoyu durdurup inceleyebilirsiniz. Videonun en sonunda on soruluk bir quiz sizi bekliyor olacak. Hadi başlayalım.
I'm here live on Park Avenue at fifty-sixth Street, where it is complete chaos. A man in some sort of weaponized armored suit is wreaking havoc on Midtown.
Önce cümleyi inceleyelim, ardından açıklamayı yapalım. I'm here live, ben canlı olarak yani şu an on Park Avenue, Park Bulvarı'ndayım, yani ben şu an Park Bulvarı'ndayım şeklinde çevirebiliriz. Bu cümlede gördüğünüz on ifadesi İngilizce'deki prepositions yani Türkçe karşılığıyla edatlardır. Edatlar Türkçe dilinde doğrudan kelimelerin içine eklenirken İngilizce'de ayrı olarak yazılır. Birlikte kullanıldığı kelimeye yer, yön, zaman ve bazı ek anlamlar kazandırır. Bu gördükleriniz İngilizce'de kullanılan bazı yaygın edatlardandır. Burada hepsine tek tek girmek istemiyorum. Bu yüzden bu videoda sadece edatların nerelerde kullanıldığını işleyeceğim. Ama detaylı incelemek isteyenler için açıklamalar bölümüne detaylı konu anlatım linkini bıraktım. Şimdi birinci olarak edatları zaman belirtirken kullanabiliriz. Yani on Monday, in the twentieth century, at night. Gördüğünüz gibi zaman belirtilen her yerde bir preposition var. İkinci olarak place yani yer bildiren edatlara bakalım. The plate is on the table. Tabak masanın üzerinde. Üçüncü olarak after adjectives yani sıfatlardan sonra kullanılabilir. Örneğin she is good at tennis. O teniste iyidir şeklinde kullanabilirsiniz. Dördüncü olarak after verbs yani bazı fiillerden sonra edatlar kullanılabilir. I'm listening to music. Müzik dinliyorum. Ve son olarak certain phrases yani bazı kalıplaşmış durumlar için kullanılabilir. The bus arrived in the end. Otobüs sonunda geldi. In the end sonunda şeklinde kullanabilirsiniz. Burada sadece edatların nerelerde kullanıldığına baktık. Eğer ki sonra detaylı konu anlatımına bakarsanız hangi edatın nerelerde kullanılması gerektiğini de görebilirsiniz.
I am Rhino! I told you I would be Back!
I am the rhino. Ben rhino'yum. Bu cümleyle ilişkili olarak definite article yani the ifadesinin ne olduğuna ve nerelerde kullanıldığına bakalım. Bu ifadenin Türkçe'de tam bir karşılığı yoktur. Genellikle isimlerin önüne koyulur ve tanımlamak amacıyla kullanılır. Ne demek istediğimi kullanım yerlerini inceleyerek görelim. İlk olarak only one, yani bir şeyden sadece tek bir tane varsa başına the eklenerek kullanılabilir. Örneğe bakalım. Who is the president of France? Fransa'nın cumhurbaşkanı kimdir? Gördüğünüz gibi Fransa'nın cumhurbaşkanı bir tane olduğu için başına the ekleyebiliriz. Aynı şekilde dünya, ay, güneş gibi kavramlardan da sadece bir tane olduğu için the earth, the moon, the sun şeklinde kullanılır. İkinci olarak superlatives, yani en üstünlük bildiren sıfatlarda kullanılabilir. Ne demek istiyorum? Mesela en uzun kişi, en güzel kadın, en yüksek bina gibi ifadelerde the ifadesi mutlaka kullanılır. Bir örnekte görelim. It is the oldest building in the town. O kasabadaki en eski bina. Gördüğünüz gibi oldest yani en eski ifadesinin başına the eklendi. Çünkü kasabadaki en eski binadan sadece bir tane var ve önceki maddede gördüğümüz gibi tek bir tane olan şeylerin başına the ekliyoruz. Üçüncü olarak one in context, yani o durumdaki konuşulan o andaki tek şeyse yine bunu kullanabiliriz. Örneğe bakalım. Dad, can I borrow the car? Baba, arabayı ödünç alabilir miyim? Burada hangi arabayı kastettiğini babası bildiği için direkt başına the ifadesini ekliyoruz. Dördüncü olarak already mentioned, yani bir kişi veya şeyden bahsettikten sonra ondan ikinciye, üçüncüye bahsederken artık başına the ekleyebiliriz. Çünkü bahsettiğimiz kişi onun artık kim olduğunu ya da ne olduğunu biliyordur. Örneğe bakalım. A man had a fight. Bir adam kavgaya tutuştu. The police arrested the man. Polis adamı tutukladı. Burada artık hangi adamı tutukladığını biliyoruz. Çünkü ilk cümlede bize herhangi bir adam olduğunu söylemişti. Bu yüzden ikinci tarafta başına the ekledik. Burada işleyeceğimiz son kullanımı all the things, yani kullanacağımız kelime onun ait olduğu türün tamamının yerine kullanılıyorsa başına the eklenir. Örneğe bakalım. The wolf is not actually a dangerous animal. Kurt aslında tehlikeli bir hayvan değildir. Burada tüm kurtları kastettiği için ifadenin başına the ekledik.
Look, New York! Spiderman is back! Brave boy, huh?
Look New York, Spider-Man is back. New Yorklular bakın, Spiderman geri dönmüş. Burada gördüğünüz Look New York ifadesi İngilizce'deki the imperative yani emir cümlelerindendir. Emir cümlelerinin yapısı çok basittir. Olumlu cümle için doğrudan fiilin sade hali ve cümlenin geri kalanı kullanılırken olumsuz cümle için başa don't ve arkasından yine fiilin sade hali ve son olarak cümlenin geri kalanı şeklinde kullanılır. Şimdi gelin tüm kullanım yerlerine bakalım. İlk olarak ve en temel kullanımı order yani emir vermek için kullanılır. Go away, git buradan. Stop that, durdur şunu. Keep quiet, sessiz ol. İkinci olarak instructions yani yönergelerde ve talimatlarda emir cümleleri kullanılabilir. Don't use this spray near a naked flame. Bu spreyi kontrolsüz bir ateşin yanında kullanmayınız. Üçüncü olarak warning yani uyarılarda veya tavsiyelerde kullanılabilir. Örneğe bakalım. Don't forget to take your passport with you. Pasaportunu almayı unutma. Dördüncü olarak offer yani tekliflerde bulunurken kullanılabilir. Örneğe bakalım. Have a piece of cake. Bir parça kek al. Son olarak politeness yani kibar durumlarda kullanılabilir. Yalnız bu kullanımlarda en başa do eklememiz gerekir. Örneğe bakalım. Do take your coat off. Lütfen montunu çıkar. Burada do'yu eklemesek yine aynı anlamı verir fakat eklendiği zaman birazcık daha kibar bir anlam verecektir.
I knew you'd come back.
Yeah, thanks for stepping up for me. <laughs> You're the bravest kid I've ever seen. I'm gonna take care of this jerk. You go take care of your mom, okay? All right, get out of here. Go. Go.
You are the bravest kid. Sen en cesur çocuksun. I've ever seen. Sen gördüğüm en cesur çocuksun. Bu cümleyle ilişkili olarak İngilizce'deki superlatives yani en üstünlük bildiren ifadelere bakalım. Yapı genelde iki şekilde oluşturulur. Tek heceli sıfatlar için the, arkasından sıfat ve arkasından est ekini eklememiz gerekir.
İkiden daha fazla hecesi olan sıfatlar için the, arkasından most ve arkasından sıfatın sade hali kullanılır. Bunları birer örnekte görelim. Everest is the highest mountain in the world. Everest dünyadaki en yüksek dağdır. She is the most beautiful girl I've ever seen. O gördüğüm en güzel kız. Şimdi konunun temelini anladıktan sonra bazı küçük detayları var. Onlara hızlıca bakalım. İlk olarak one syllable yani tek heceli sıfatlara doğrudan E S T ekini ekleyerek onları süperlatif forma çevirebiliriz. Örneğin old, fast, oldest ve fastest olarak kullanılır. İkinci olarak bu tek heceli sıfatların son harfi Y ile bitiyorsa o Y düşer ve yerine I harfi gelir. Örneğin happy ve easy, happiest ve easiest olarak kullanılır. Üçüncü olarak bir sıfatın sonu vowel ve consonant yani sesli ve sessiz harfi yan yana gelerek bitiyorsa sondaki sessiz harfi çiftlememiz gerekiyor. Örneğe bakalım. Big ve fat için her ikisinin sondaki harfini çiftleyerek biggest ve fattest olarak kullanıyoruz. Dördüncü olarak iki veya daha fazla hecesi olan sıfatlar için most ifadesinin eklendiğini söylemiştik. Örneklere bakalım. Modern ve expensive için the most modern ya da the most expensive şeklinde kullanmamız gerekiyor. Ve son olarak exception yani bunların dışında kalan bazı istisnalar var. Burada iki tanesine bakalım. Good the best'e, bad ise the worst'e dönüşür. Yani iyi, en iyi, kötü ve en kötü şeklinde kullanmak için bunların ayrı yazılışlarını öğrenmemiz gerekiyor. Bununla beraber eğitim videomuzun sonuna geldik. Şimdi test zamanı. Teste geçmeden önce bu video boyunca gördüğünüz tüm konu, kelime ve detaylı konu anlatımları için videonun açıklamalar bölümüne bakabilirsiniz. Bu eğitim videosunu faydalı bulduysanız önceki yaptığımız içeriklere göz gezdirmenizi öneririm. İçerik seçerken sizlerden gelen yorumları dikkate alıyoruz. Bu yüzden bir sonraki eğitim videosunda The Platform filmini mi yoksa Joker filmini mi görmek isterseniz yorum olarak paylaşabilirsiniz. Son olarak bu eğitim videolarını hazırlamak için büyük emek ve vakit harcıyoruz. Bizleri daha fazla video üretmeye teşvik etmek isterseniz bu videoyu beğenebilir, yorum yapabilir ve kanalımızı takip edebilirsiniz. Şimdi quiz zamanı. Toplam on soru ve her soru için on beş saniyeniz olacak. Başarılar.